Renault'un Fransa'daki tasarım merkezinde dizayn edilen Dacia Duster tasarımı ile ilgi çekiyor. Romanya'da Piteşti fabrikasında dört çarpı iki ve dört çarpı dört versiyonları ile üretilen araç, Türkiye'de bir nokta altı on altı valf yüz on beygir benzinli ve bir nokta beş D C I seksen beş beygir ile yüz on beygir dizel motor seçenekleriyle sunuluyor.
Aracımız önden çekişli bir otomobil, benzinli bir motora sahip bir nokta altı litrelik. Dolayısıyla dört çarpı dört olmadığı için dediğim gibi arazi şartlarında bir off-roader özelliği taşımıyor. Ancak önden çeker ve iki çeker olmasına rağmen yine de görmüş olduğunuz çevrede sizin işinizi görebiliyor.
dört çarpı dört arazi araçları dendiğinde bugün çoğunlukla akla geniş boyutlarda ve pahalı araçlar geliyor. Dacia Duster bu düşünceyi çürütmeye kararlı. Kaslı çamurlukları ve köşeli tasarımı aracın güçlü görünmesini sağlıyor. Nikelajlı marşpiyerleri ve tavan barları ile dikkat çeken yan profil, tampon altlarını ve çamurlukların bir kısmını da kapsayan plastik korumalarla çevreleniyor. dört bin üç yüz on milimetre uzunluğa sahip Duster, Nissan Qashqai'den iki santim daha kısa. Fakat üç nokta yedi santim daha geniş bir araç. Duster karşılaştırıldığı diğer model olan Skoda Yeti'den ise sekiz nokta yedi santim uzun ve iki nokta yedi santim daha geniş bir araç. Dacia Duster'ın iç mekanında minimalist bir anlayış hüküm sürüyor. Tüm Dacia modellerinde ortak kullanılan ön konsol, Duster'ın dış tasarımını görenlerde hayal kırıklığı yaratıyor. Sert plastik kullanımı aracın her yerinde kendini gösteriyor. Bu da doğal olarak araç içerisindeki kalite hissini düşürüyor. Orta konsoldan kontrol edilen cam kumandalarının yeri doksanlı yılları hatırlatıyor.
Direksiyonun üzerinde korna da yok sevgili seyirciler. Daha önceden Toros kullananlar hatırlayacaklardır. Korna da buradaki kolların üzerinde yer alıyordu. Dacia Duster'da da aynı özellik mevcut. Sol tarafta farların bulunduğu kolun üzerinde basıyorsunuz. Direksiyondan değil, kolun üzerinden korna çalışıyor.
Duster'ın arka koltukta sunduğu başarılı diz mesafesi sayesinde beş kişi rahatça yolculuk edebilir. dört çarpı dört versiyonun dört yüz sekiz litrelik bagaj hacmi aktarma organları nedeniyle dört çarpı iki versiyonundan altmış yedi litre daha küçük.
İç hacmine baktığımızda oldukça geniş, aileler için düşünülebilecek bir araç. Özellikle de bagajı istediğiniz kadar yükleme yapabiliyorsunuz buraya. Görmüş olduğunuz gibi aracın istepnesi bagajın içinde değil altında yer alıyor. Dolayısıyla istepneyi çıkartırken buradan değil altından alacaksınız.
Duster'ın dört çarpı iki versiyonunda beş kademeli manuel şanzıman kullanılıyor. Duster bin üç yüz bir bin beş yüz doksan dokuz C C vergi diliminden yararlanan S U V'lerden biri. Bu da aracın kullanım maliyetlerinin önemli ölçüde düşmesini sağlıyor. Araç kalın yanaklı lastikleri ve yumuşak süspansiyonlarıyla yoldan gelen darbeleri gayet başarılı bir şekilde emebiliyor. Duster'ın yüksek yapısı sayesinde bozuk zeminlerden geçerken hiçbir tereddüt yaşamıyorsunuz. Aracın arka koltuklarında sunulan diz mesafesi yolculuk yapanları zorlamıyor. Ancak ön koltukların yan destekleri daha iyi olabilirdi. Duster sürücüsünün şikayetçi olacağı noktalardan ilki kullanışlı olmayan silecekler. Silecek suyunu fışkırttığınızda silecekler otomatik olarak çalışmıyor. Diğer bir nokta ise test aracımızda yol bilgisayarının olmayışı.
Aracımızda yol bilgisayarı olmadığı için yakıt tüketim değerlerini ekrandan göremiyoruz tabii ki. Bunun sebebi de biliyorsunuz düşük maliyeti.
Asfalt üzerinde yüksek yapısı nedeniyle çok kıvrak olamayan Duster, hızlı girilen virajlarda ve ani manevralarda gövdesini yana yatırıyor. Direksiyon hassasiyeti çok iyi olmasa da alışmak çok zaman almıyor. Bu arada direksiyonun biraz ağır olduğunu ekleyelim. E S P sistemi sadece dört çarpı dört dizel versiyonla satın alabiliyor.
Direksiyon ayarına baktığımızda ise sadece aşağı ve yukarı hareket var. İleri geri hareket yok. Yani teleskopik direksiyon değil. Onu da hemen belirtelim.
Duster'ın kendini gösterdiği nokta ise zorlu yol şartları oluyor. Üzerinde gelen standart lastiklerle bile oldukça iyi işler çıkartan Duster, şehir S U V'lerinin birçoğunun giremediği yerlerden rahatlıkla geçebiliyor. Tabii ki dört çarpı iki versiyonda zemin şartları çok etkili oluyor. dört çarpı dört olması araca büyük avantaj katıyor. Yerden yüksek yapısı ve başarılı arazi açıları Duster'ı sınır tanımaz bir araç yapmasa bile ortalama kullanıcıların beklentilerini gayet iyi karşılıyor.
Gördüğünüz gibi aracın yaklaşma ve uzaklaşma açıları bu tarz zeminler için ideal. Hiç zorlanmadan böyle bir arazide rahatlıkla yol alabiliyorsunuz.
Aracın fren performansı kendisinden iki kat pahalı rakipleriyle yarışamasa bile güvenlik sınırlarını çok fazla geçmiyor. Dacia Duster'ın Euro N C A P çarpışma testine bir katılımı henüz bulunmuyor. Duster üretim ve satış anlamında uluslararası hedefleri olan bir araç. Logan ve Sandero'da olduğu gibi Duster da dünyanın farklı bölgelerinde Renault markası altında satılıyor. Duster'ın satış fiyatı çekiş sistemi, donanımı ve motor seçeneğine göre yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira ile kırk üç bin beş yüz lira arasında değişiyor. Tüm Dacia ürün gamında olduğu gibi Dacia Duster'da üç yıl veya yüz bin kilometre garantiyle satışa sunuluyor.
Put the pussy on ya, like I told ya. Give me all your numbers so I can phone ya. Your girl Acting stink, then call me over. Not on the bed, lay me on your sofa. Call before you come, I need to shave my chocha.